Şöyle keselim önce, dur. Bu arada kırt etti şeyleri de kestik.
Damarlar mamarlar da.
Kapakçıklar bak. Karıncığın içi. Karıncığın içi. Bu hangi karıncık? Sağ karıncık.
Sağ karıncık.
Aferin. Şimdi buradaki miyokard tabakasına bakar mısınız?
Gel.
Heh.
O kadar küçük yer nasıl bütün vücuda şey gidiyor kanka?
Şuradan gidecek. O daha büyük.
Görebiliyor musun?
Tam ne kadar büyük olsa da bütün vücut.
İşte.
Hocam şey gözüküyor mu onlarda?
Güçlü pompalıyor.
Hocam elektrik şeyini ileten.
Hocam o... Ha, şimdi kapakçıklara bakacağız.
Hocam elektrik şeyini iletenler gözüküyor mu?
Onları bazen hissedilebiliyor. Bir bakarız.
Gözüküyor mu?
Göz.
Ben gördüm hocam oradaki kapakçığı.
Bak şurada bir düğme gibi bir şey var. Aa, nerede o düğme?
Evet.
Aa, ben gördüm. Eller. Değil mi? Sağ tarafta. Sağ taraftan çıkan damar neydi?
Atar damar.
Şu.
O
Akciğer atar damarı. Şurası ne? Burada kaçlı kapakçıklar vardı?
Üç tane.
Üçlü kapakçıklar vardı.
Bir küspit mi? İki.
Triküspit.
Triküspit. Burada kaçlı kapakçıklar vardı?
İki.
Biküspit.
İkili kapakçık. En iç tabaka ne?
Endokard.
Evet.
Evet, aferin. Şurası da sol taraf. Nereden anladık?
Sert.
Sertliğinden.
Hem sert hem de şuna göre karşılaştırın.
Daha büyük.
Kalın.
Kalın.
Evet.
Çünkü burada pompalama yapacak ve aort da ne yapacak? Bütün vücuda bu kanı gönderecek.
Yayılacak.
Tamam mı? Aort nereye giriyor bak.
Hocam gösterir misiniz burayı da?
Sol karıncık. Aort nereye girdi? Sol karıncık. Bu nereye girdi?
Sağ karıncık.
Sağ karıncık.
Sağ karıncık.
Tamam, şimdi şu
Hocam kediyi versin.
kedi yemez. Bak şunlar kapakçıklar gençler. Tamam mı? Bu kapakçıkların devamında şu ipliklerle karıncıklara bağlanıyor ki güçlü, bak bu da. Güçlü bir şekilde kasılabilsin. Kapatabilsin kapağı. Şunlar kapakçıklar şunlar. Tamam mı? Burası miyokard tabakası, kas tabakası. Burası ince, görüyor musunuz? Şimdi solu keselim.
<clears throat> Burası sol karıncık çünkü.
Evet, sol daha kalın. Evet, sol karıncık. Göreceksiniz şimdi ne kadar kalın.
Evet.
Şuna bakın bir. Bir de şuna bakın.
Harbiden.
Şu dokunduğunuz içerisi endokard. Endokard tabakası.
En iç tabaka değil mi hocam?
Herkes parmaklıyor.
Evet, en iç tabaka. Buradaki şeyi de görelim. Kapakçıkları. Bak şunlar. Gördünüz mü? Şunlar.
Hocam çok zayıf.